Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde aynı ve farklı birimli oran konusunu öğreneceğiz. 6. sınıflar oran konusuyla biz daha önce başlamıştık. Oran ünitesinde oranı, oran ve kesir ilişkisini ve oran problemlerini daha önceki ders videomuzda gördük. Bunları izlemediyseniz mutlaka takip ediyorsunuz. Konu anlatım kısmından bulabilirsiniz videomuzu. Şu an birimli oran ve birimsiz orana geçiş yapacağız. Aynı ve farklı birimli oranlar demiştik. Birimli oran, birimsiz oran olarak da kullanılıyor bunlar. Oranın birimli ve birimsiz olmak üzere ikiye ayrıldığını anladık zaten. Aynı birimden iki çokluğun oranı birimsiz orandır. Örneğimize bakalım. Aynı birim dedi. İkisi de uzunluk, ikisi de santimetre vermişse bu santimetreler bölmede sadeleşiyor ve santimetreler gitti. Bize sadece 2 ve 5 kaldığı için burada birimsiz oran elde ediliyor. Yani aynı birimler varsa birimler sadeleşeceği için birimsiz oran elde ediliyor. Farklı birimden ve biz daha çok ilgilendiren kısım burası. Farklı birimden iki çokluğun oranı birimli orandır. Bakıyorum 15 kilometreyi 5 saatte alıyorsa bir araba hızımız nedir diye sorarsa 15'i 5'e bölebilirim. İkisi de sayı. Aynı dili konuşuyorlar. 15 bölü 5 3. Ama kilometreyi saate bölemiyorum. O yüzden 3 kilometre bölü saat birimli oran olarak karşımıza çıkıyor. Çoklukların birimleri birbirine dönüştürülebiliyorsa oran birimsiz oran olur. Yani örnekte gördüğünüz gibi 15 santim ve 5 metre verilmişse ikisi de bunların uzunluk birimi. Metreyi ben santimetre yapabildiğime göre önce santimetreye çeviriyorum. Genelde küçük olanın cinsine çevrilir ki virgüllü sayılarla uğraşılmasın. 15 bölü 500 ikisi de santim, santimler gitti. Cevabımız 3 bölü 100 gelir. Yani santimetre ve metreye gördük ikisi farklı deyip hemen birimli orana gitmemeye çalışacağız. Aşağıda verilenlerden hangilerinin birimli, hangilerinin birimsiz olduğunu belirleyiniz. Bakıyorum Ali'nin boyunun kilosuna oranı, biri boy santimetre olarak ölçülür. Birisi kilo, kilogram olarak ölçülür. İkisi de farklı olduğu için burada birimli oran var. Ali'nin yaşının Mehmet'in yaşına oranı, ikisi de aynı birim olduğu için bu birimler sadeleşecek ve birimsiz oran gelecek. Bir bahçedeki erik ağacı sayısının kiraz ağacı sayısına oranı. Yani 15 ağaç bölü 10 ağaç gibi düşün. İkisi de ağaç sonuçta. Aynı birimli ağaç olarak saydığı için bu birimler sadeleşecek ve yok olacak. Yani birimsiz oran elde edilecek. Bir aracın aldığı yolun geçen süreye oranı yol Kilometre, süre saat ise kilometre bölü saat, yani birimli oran geliyor. Bir torbadaki siyah top sayısının mavi top sayısına 3 top bölü 5 top gibi düşünelim. İkisi de aynı birim olduğu için bu birimler sadeleşecek ve oran birimsiz hale dönüşecek. Yandaki öğrencilerden hangisinin söylediği oran birimli oran belirtir? Evet, burada bakıyoruz, birimli oran belirtmesi için birimlerin farklı olması gerekiyordu. Harcadığım paramın kalan parama oranı. Biz Türk lirası harcadıysak 50 TL harcadım, 30 TL'm kaldı. 50 bölü 30 TL yaparsam ne olacak burada? 50 TL'deki TL ile 30 TL'deki TL birbirleriyle sadeleşeceği için birim kalmadı. O zaman burada birimli oran değildir bu. Hangileri birimli oran belirtir diyordu. Cebimdeki fındık sayısının leblebi sayısına oranı. Buradaki sayıları birbirine böldüğümüze göre yine birimli oran yok. Birimsiz orandan söz edilebilir. Gittiğim yolun metre olsun. Gideceğim yola oranı yine metre olacağı için burada da birimsiz oran söz konusu olacak. Çözdüğüm soru sayısının çözdüğüm süreye oranı dediği vakit birinde soru çözdük, birinde süre bulduk. Soru sayısı 10 adet, süre 5 saat. Biri adet, biri süre saat olduğu için burada da birimli oran belirtecek. O zaman Ege'nin söylediği oran birimli orandır. Geçiyoruz hemen bir sonraki sorumuza. Birimli oran dönüşümleri. Buradaki örnekleri iyi inceleyelim. Esas nokta bu. Esas önemli olan nokta bu. Daha çok bu birimler çevrilirken hatalar yapılıyor. Bunlar 7. 8. sınıfta da karşımıza çıkacak. Lisede de karşımıza çıkacak. O yüzden şimdi iyi öğrenmemiz son derece önemli. Birimli oranlarda kilometre bölü saat oranı metre bölü saniye oranına çevirebiliriz. Tabi burada metre bölü dakikaya da çevrilebilir ama daha çok metre bölü saniye sorulduğu için onun üzerinden gideceğiz biz. Ya da metre bölü saniye verecek, kilometre bölü saate çevireceğiz. Burada unutmamamız gereken önemli dönüşümler 1 kilometrenin 1000 metre olduğu, 1 saatin de normalde 1 saat 60 dakika. Her dakikada da 60 saniye var. 60 kere 60'tan 3600 saniye eder. Bu dönüşümleri biliyor olmamız lazım. Şimdi kilometre ve saat daha büyük birim.
Metre ve saniyeye çevirmek kolay oluyor o yüzden. Büyükten küçüğe giderken sıkıntı yok. 36 kilometre bölü saat demek 1 saatte araba 36 kilometre gidebiliyor demek. Bunu ben 36 kilometre bölüp 1 saat olarak yazıyorum. Sonra metre bölü saniyeye dönüştüreceksem kilometreyi metreye çeviriyorum. 36.000 metre. 3 sıfır ekledim. 1 saati de 3600 saniye olduğu için 1'i 3600'e çarptık gibi düşünebilirsiniz. 3600 saniye. Bundan sonrası bölme işlemi. Sıfırlar gidecek. 360'ı 36'ya böldüğünde 10 geliyor. Cevabımız 10 metre bölü saniye çıkacak. Evet, burada zor olan kısım ve dikkat etmemiz gereken kısım metre bölü saniyeleri kilometre bölü saate çevirmek. Şimdi 20 metre bölü saniye demek 1 saniyede 20 metre gidebiliyor demek. Şimdi ben buradaki saniyeyi saate nasıl çevireceğim? Burada 3600'e çarpıyorduk. 3600'e bölersem burada 1 bölü 3600 işler karışmaya başlayacak. Biz de onu yapmamak için 3600 saniyenin 1 saat olduğunu bildiğimden dolayı buradaki rasyonel sayımızı genişletiyoruz. Paydayı yani saniyeyi 3600'e çarptım. 20 metre olan yolumuzu da yine 3600'e çarpıp 72.000 metreye dönüştürdüm. İkisini de aynı sayıyla çarptığım için rasyonel sayımızın pay ve paydasını sonuç aslında değişmiyor. Ama ben 3600 saniyeyi görebildiğim için bunu 1 saate dönüştürmekte sıkıntı çekmiyorum. Sonra metre 1000 metre 1 kilometreydi. 3 sıfır atmam yeterli. 3 sıfır atarsak burada ne kaldı? 72. 72 kilometre bölü 1 saat, yani 72 kilometre bölü saat gelecek sonuç. Buradaki birimleri unutmuyoruz. Bol bol tekrar ediyoruz. Evet, şimdi birimlerde dönüştürme sorularımıza geçelim. Örnekte gördüğünüz gibi bu sefer bir otomobil 10 saatte 720 kilometre yol almıştır diyor. Bu otomobilin aldığı yolun geçen zamanı oranı. Yolun zamanı oranı diyorsa 720 kilometreyi 10 saate böleceğiz. Burada kilometre bölü saat bulabileceğiz. Birimli oranımız. Sıfırlar gitti burada. 72 kilometre bölü saat. Kilometre ve saat büyük olan birimlerdi. Bunları çevirmek daha kolay. Direkt kilometreyi metreye çeviriyorum. 1 kilometre 1000 metre ise burada zaten vermiş. 3 tane sıfır ekledim. 720.000 metre. 1 saatte 3600 saniye ise 10 saat 3600'ün 10 katı 36.000 saniye. Burada sıfırlar gitti. Sadeleştirmeyi yaptık. 20 metre bölü saniye gelecek. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda verilen oranları metre bölü saniye olarak ifade ediniz diyor. Şimdi burada oranımız ne? 108 kilometre bölü 1 saat.
Birimler büyük olduğu için direkt çevirebiliyorduk. 1 kilometre 1000 metre ise bakın 1'in yanına 3 sıfır gelmiş. Burada da 108'in yanına 3 sıfır gelecek metreye çevirirken 108.000 metre bölü diyorum. 1 saatin 3600 saniye olduğunu biliyorum. Bunu bulduktan sonra sadeleştirmeleri yaparsak şu sıfırla bu sıfır gitti. Yine birer sıfır gitti. 1080'i 36'ya bölüyoruz. Buradan gelen cevap 30. 30 bölü 1 yazmayacağım. Direkt 30 olduğunu bildiğim için 30 metre bölü saniye sonuçtur. Burada tekrar hatırlatıyorum. Kilometre bölü saat, metre bölü saniye çevirirken direkt kilometreyi 1000 ile çarptım. Saati 3600 ile çarptım. Daha sonrası işlem. Sayılar kendi arasında bölündükten sonra 30 metre bölü saniye sonuç geliyor. Evet, burada zor olanları hatırlarsanız metre bölü saniye, yani daha küçük olan birimleri kilometre bölü saate çevirmek. 5 metre bölü saniye 5 metre bölü 1 saniye olarak düzeltilebilir. Burada biz ne yapıyorduk? 1 saniyeyi saate çevirmek zor ama ben 1 saatin 3600 saniye olduğunu biliyorum. O yüzden 3600'e genişletiyoruz paydayı. 1'i 3600'e çarptım 3600. 5'i de aynı mantıkla 3600'e çarpıyorum. 3600'e çarptığımızda 18.000 metre bölü 3600 saniye gelecek. Ben saniyeyi saate çevirmek istiyordum. 1 saatin 3600 saniye olduğunu biliyorsam burası 1 saat oldu. Sonra 18.000 metre, 1 kilometre 1000 metreydi. Buradaki 3 tane sıfırı atarak 18 kilometreyi de buldum. Kilometre bölü saat oldu. 18 bölü 1, 18 kilometre bölü saat gelecek. Aynı mantık 10 metre bölü saniyede de yaparsam her şey aynı bakın. İki tarafı 3600 ile çarpıyoruz. Bu sefer 36.000 bölü 3600 olacak. 3600 saniye ben niye çarptım 3600'e? 1 saate çevirebilmek için. O zaman 3600 saniye gördüğüm yeri 1 saat. 36.000'deki de 3 sıfırı attım. Çünkü 1 kilometre 1000 metreydi. 1000 metre 1 kilometre. O zaman 36.000 metre 36 kilometre. 36 kilometre bölü saat de geldi. Sonucumuz 36 bölü 1'den 36 kilometre bölü saat olacak. Evet, son olarak sabit hızla 4 saatte 200 kilometre giden bir aracın aldığı yolun geçen süreye oranı sorulmuş. Biz oranları bulurken kim bölü kim sırasıyla gidiyorduk. Aldığı yolun ne kadar yol almış burada? 200 kilometre var. Bir de 4 saat var. Yol diyorsa 200 kilometre. O zaman buraya geliyorum. 200 kilometre Bölü diyorum. Kime oranı? Geçen süreye oranı 4 saat demiş. 200 kilometre 4 saatte gidiyor. Bakıyorum şıklarda böyle bir şey yok. 200'e 4 bölünebilir. 200'ü 4'e bölersem 50 geliyor. 50 kilometre bölü saat. 50 kilometre bölü saat A şıkkında var. Eğer bu da olmasaydı metre bölü saniyeye çevirecektik. Ona benzer dönüşümler yapacaktık sonuçlandırmak için. Ve böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Bir sonraki dersimizde cebirsel ifadeler konusuna geçeceğiz. O dersi de kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olur, görüş ve önerilerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.